Hayırlı işler. Fiyat ne dedik buna?
yüz yirmi beş. yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş dedik. Danası manası yok da.
Yok kısır.
Kısır. Evet. Sevgili izleyenlerim. Pazar çok kalabalık. Evet.
He, pazar çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Çek.
Pazar çok kalabalık.
Alan çek. Alan ama alan işte pazar kalabalık da alan yok.
Al şimdi. Pazar kalabalık.
Kalabalık da bir diyecek yok, kuru kalabalık.
Kuru kalabalık mı?
Aynen.
<laughs> Kardeş ne istedik bu hayvana?
Kuru kalabalık. Bak sallanan var mı? yüz yirmi beş lira istiyor.
yüz yirmi, yüz yirmi beş istedim buna.
Kalite yani.
Kaç kilo gelir?
üç yüz kilo.
üç yüz kilo gelir.
Et et.
yüz yirmi beş. Gel bakalım Emre.
Abi bunu da çek, bu da rahatlasın.
Aa, çekelim.
Abimi de çek.
Hangi köydeniz?
Masat'tan, Masat.
Masat'tan.
Bana bak, sen bizim oraya geldin. Masat de bunlar hep Masat.
Kardeş çok dar bir vakitti.
Ama olmuyor.
Çok dar bir.
Ben sana diyorum orada bir evim var.
Merhaba, Masad'ın da başı yet ha.
Ha başı yat.
Yani muhtardan sonra bu.
Oo. Aha.
Yakalama yakalama.
Hele gel bakalım buraya gel. Neye geldin buraya?
Ben de cezim.
Sen lor peynir işinden başka bir şey bilmezsin.
Bakalım.
Bakalım diyorsun. Hadi bir pazarlığa tutuşsa ben de bir çekeyim.
Yani param yok.
Param mı yok? Peki. Hadi görüşürüz. Üç, altı tane. Ya bak. Aslında o, onu oraya ver, onu bu tarafa.
İkisi aldım.
Büyükten küçüğe olsun. <laughs> Ne aldık bu hayvanları?
yüz otuz aldım.
yüz otuza çiftini. Hepsi. İrili ufaklı.
Aha.
Öyle mi diyek? yüz otuza çifti diyek. Ha, tamam. Güzel.
altmış beş.
Evet. Hayvanlar güzeller.
Allah hayırlı etsin.
Güzeller. Hayvanlar güzeller. Güzel de bakıldı mı? Evet. yüz otuz lira çifti. Sevgili izleyenlerim. Ee, tabii büyükten küçüğe bu karma yüz otuz. İrili ufaklı sıradan olmuş olur. <clears throat> Öyle diyelim. Kardeş. Pazarımızda da hayvanlar güzel. Gel bağım hele.
Hayır.
Hele gel bağıma.
Şiir yazma.
Kardeş, bir tane dörtlük okusana bana.
Efendim
Herhangi bir şiir.
Şapkayı çıkartma.
Benim şiirimi okuma. Benim şiirimi sonra dinleyeceğim.
Ben şiir okumam zaten ya.
Bir tane dörtlük oku bana noktayı koyup. Gel sen de yanına. La geç yanına. La geç yanına.
Sakalım bakalım.
Niye gelsene?
Olsun la. Ya daha yakışıklısın sen benim gözümde her yakışıklısın sen de.
Sakalım var ya.
Oku kardeş.
Okuyorum.
Heh.
Necip Fazıl'dan okuyorum.
Tamam.
Sakarya'dan okuyayım mı? Sakarya şiiri.
Biraz bağır olsun, olsun.
Tamam.
Bağır biraz ama.
Abi sen buralarda harcanıyorsun ya.
Ya dur da dur, zaten zorluyorum zaten ömrü çok.
Dur dur işte. Dur dur işte ben de bir şeyler katım da işin içine.
E kat kardeş.
Abicim sen harcanıyorsun buralarda. Sen burada yani kendini e, onun için rica ederim.
Estağfurullah Mevlüt amca, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'ım razı olsun.
Okumam kardeş, şairim oku.
Necip Fazıl diyor ya, Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolun.
Bağır biraz, duysun kamera.
Anahtar kilitmesi var mı?
Duyulmuyor mu?
Duyulmuyor.
Ama burada da çok bağırdım.
Olsun, bağır olsun, bağır.
Ha diyor Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun.
Neydi?
Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız.
Kandan ve çamurdanız.
Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider.
Soru farkı
Sana kefendir yatak, bana
Yok, vurdurma.
Sen kendi aklına bak bırak.
tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz.
Basık balata yok ya çalışmaz.
Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Bir dene gene takvimini.
Sevgili izleyenlerim, çok sevdiğim bir şiiri okudu. Rize'de yarışmaya girmişsiniz.
Açı mı bu aç?
Ben şahsım olarak girmedim ya. Bayburt'tan
Açı çevirir mi?
Bayburt'tan katılım oldu.
katılım oldu da.
Şiir yarışması.
Aynen. Aynen.
Eh, keşke izleseydim.
Açı çevirir mi?
Ha, ben de keşke katılsaydım dedim ama haberimiz olmadı.
Keşke katılsaydım ama haberimiz olmadı.
Aynen. Aynen. Gerek, gereken duyuru yapılmadı.
Ee, bu tür şeylerde haber verilmeli.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim Bahattin amca. Allah'a emanet olun.
Emre kamerayı çevireyim kardeş. Ee, sen neye koydun kaçıyorsun kardeş?
Ya bir çalışkın var mı?
Hocam gel.
Bir çalışkın.
Abi beni de çek.
Bu arkadaş da Arsin'den geldi.
Ha,
Artvin'den geldin.
Çok değer Arsin'den.
Trabzon'dan abi, Trabzon'dan.
Arsin'den. Trabzon Arsin'den.
Arsin'den. Heh.
Ama danışmanlı olduk abi.
Çok değerli bir abi. Bu da bizden.
Dört yıldır köyüm danışmanlıyım abi.
Buyur abi, ne abi?
Danışmanlı mısın?
Aha. Pınar Çeşmesi'nin abi Pınar Çeşmesi'nin suyundan içeli danışman topraklarından vazgeçemiyoruz.
Hayvan pazarlarına geliyorsun hep. Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Selamlar, saygılar.
Ahmet abi bir konuşma yap. Vallahi gel gel. Tam senin işin. Gel abi.
Sevgili izleyenlerim, hayvanların ikisi de yedi yüz ellişer mi geldi? yedi yüz ellişer kilo gelmiş. yüz altmış, elli beş.
beş. altmış beş.
altmış beş. Bu soldaki yüz elli de o. Evet. yüz elli o, yüz altmış beşe de bu satılmış. Az dur biraz.
O ona sor.
He. Kardeş az bir dakika.
Buyur abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben az önce sizin pazarlık yetişemez diye ben geriye çekildim.
Allah razı olsun. He.
Almışsınız.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Neye aldık kardeş?
Allah razı olsun. Abi biz bunları satacağız. Fiyatları açıklamayalım.
Zaten millet hep bilir, merak etme.
Allah Allah.
Tabii. Millet bilir, sen demende hiçbir sakınca yok.
yüz elliye bunu aldık. yüz altmış beşe de onu aldık.
yüz altmış beşe de onu aldın. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Evet. Güzel. Güzel hayvanlar. Severek zaten bunları ben çekmiştim.
Ne diyeyim hacı?
Maşallah, subhanallah.
Bundan fazla bunu nasıl aldığını yüz elliye
Evet, buna yüz altmış beş demiştik değil mi biz?
Ee,
Bunun randımanı yüksek. Randıman çok bunun.
Evet.
bunun mu randımanı iyi?
yüz altmış beş. Ötekini ne dedi?
yüz elli.
yüz elli. Hacı sen ne düşünüyorsun kardeş?
Ben de böyle baktım bakalım ne var ne yok.
Hayvanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Allah hayırlı etsin derim, ne diyeyim?
Ne diyelim? Peki pazarımız nasıl sence? Yüksek mi? Durgun mu? Bir yorum getir. Yılların tecrübesiyle hele bir söyle bakalım ne diyeceksin?
Normal, pazar normal.
Normal mı pazar?
Normal. Normal.
Normal.
Şimdi bu hayvana göre, bu hayvana göre pazar normal.
Evet. Peki teşekkür ettim hacı.
Ben de teşekkür ederim.
İyi de boylu hayvan.
Ne dedik? yüz otuz lira dedim yine de yüz otuz. Sen ne diyeceksin? Tamam bölün onu gitsin.
Bir şey kalmamış herhalde.
Beni kurtarmıyor. Ben onu kurtarırım da.
Kurtarır seni, kurtarır.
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 Niye beni kurtarıyor imam be?
Kurtarır. Bu alıcı da ya.
Alıcı olsun, ben de satıcı.
Satıcıdan. <laughs>
Ben alıcı satıcı değil, ben süt ineği alacağım yani onun için sordum.
Sen neye alacaksın? Sen alacağın fiyatı söyle. O, onu duyduk. Bir de seni duyak on lira.
Hacı ne istedin sen?
Bir ağzın değiş bak Hüseyin.
yüz otuz, yüz otuz.
yüz otuz dedin. Sen ne verdin? Kaç?
yüz on veriyor, yüz on.
Çok açık arası.
Ah. Eteği de şimdi.
O çok değil, o beni, o
Miyançılara hiç
Sen de
babam,
fırsat.
az değilsen, sen de az.
o babam gibi tanıyor. O, o beni kandırır yani.
<laughs>
Kandırmasın.
yüz yirmi lira. Kardeş bak bak.
Aynısını ben diyeceğim.
Bak bak. Kandırma işi burada yok bak. Bak kandırma işi burada yok.
Aynısını ben diyeceğim.
Rıza pazarı. Sen rızan olursa alırsın, rızan olursa.
Hava adam Hacı Hüseyin.
Aba, aba ben bir, aba ben bir şey dedi.
Hava adamı dediğin aynısını ben diyeceğim.
Ben veremem abi.
Verirsin.
Ben veremem. Bir şey demiyorum. Ben kırmam, sizi de veremem.
Daha iki tane daha var herhalde, onları da alacağım.
Değeri var da bu hayvanın bir değeri var.
Abiye bir gidelim. Şu işi bir kapatalım hele, anlaşılıyor.
Mesela
Değerini verdim ben gerçekten değerini.
Bura boynuzun çok tehlikeli. Ben tam da benim boyumda boynuzu.
Ya hacım bu yirmi beş eden mal değil.
Niye?
Ya pazarda çöp oynamayı ne böyle diyor ya. Bak bir tane mal.
Sıkıntı yok kardeş. Kimse malından
yirmiye yap onu, yirmiye.
Hele şu elinden tut, miyansı gibi bir tut hele sen bir tut.
Ben veremem. Ben
Ha öyle olmaz ha. Hadi mam kardeş.
ben veremem daha. Başka bir şey değil. Yok yok.
Tamam bas.
Bırak bozma.
Bir şey tak oraya bakalım. Bir bin lira daha.
Yok yok daha daha doğmamış inek Allah doğmamış inek ne olur ne
Bozma.
Hayırlısı ben bir şey demeyeyim he.
olmaz nasip. Yani doğsa yanında danası olsa tamam dediğini yapar.
E tamam danası zaten
yirmi mi diyeceksin?
He, ama
Ben yirmi
doğmuş yanında olsa
doğmamış inek.
dedim de Hüseyin abi zorlanıyor. Bin lira daha tak diyor.
Yok yok.
O bin lira ne bin lirayı ben almam.
Bin lira
Ya abi ne olacak daha yani?
Bin lirayı ne kadar?
liraya iş olur diye.
Yo, bir lira, bir lirayı bile alır adam.
Hadi sen çok para kazan.
Onun yirmi beş lira niyeti.
Kazanmıyor, kazanmıyor.
Niyeti, niyeti yirmi beş lira.
Abi de milleti kırmıyorum.
Hele kuvvetli salla şu eli ya.
yüz yirmiye veriyor mu?
Salla.
Sıkıntı.
Yok yok.
Ya bırakma. Ne, nasıl öyle pazarlık?
Yok yok daha ondan bir kuruş yok.
En son ne dedik hacı? Niye olmadı?
Milleti kırmadım.
Hüseyin abi.
Bak ben kimseyi tanımıyorum.
yüz otuz ineğin fiyatı yüz otuz.
Herkes seni tanıyor.
Hiç sıkıntı yok dostum.
yirmi beş mi dedi bu da?
Yo, o yirmi beş dese verecek.
Bak bak. Darılma küsme yok. Rıza pazarı olacak.
Ya herhalde Rıza Pazarı.
Çok abi.
Hacı aldınız mı sattınız mı? Kaça aldınız kardeş?
Valla yüz altmış bir küsür ama.
yüz altmış küsür he. Güzel. Danası erkek mi? He. Güzel. Hayırlı işler. Şimdi bak.
Ne tarafı çekim yapıyor? E tamam çekiyor her dakika bir çek.
Bu tarafla bir turlama ama nasıl hayvan?
Ha.
Bir hayvanı görek kardeş.
Kurban olayım mı?
Çek bakalım hele, kurban olur mu bu?
Olur olur.
Olur he.
Kaç lira fiyatı? yetmiş beş.
He.
Ucuz diyeceğim ben. Bu dönüm ucuz değil.
Kaç para kardeş?
yetmiş beş dedim.
yetmiş beş dedin.
He.
Kurban olur.
Olur o da nasıl?
Canlı kaç kilo gelir?
Bana yetmiş beş seksen gel.
yetmiş beş seksen gelir.
Yani yüz yetmiş beş yüz seksen. Sana
yüz, he, yüz yetmiş beş yüz seksen kilo. Canlı ağırlık. Evet yüz yetmiş beş. Evet yüz yetmiş. Tut bakalım, tut hele tut. Yalandan yana. Elini tut.
Güzel dur.
Hele tut ama.
Kaçar.
<laughs>
Ne yedim? elli beş yedim mi? E bir kere az yakın. Az yakın olaydı ya.
Bize de ben geçim.
Öyledir ana bu köylüm.
Alıcıya benzemiyor o.
Dur buraya bak ha buraya.
<laughs>
Ha bu köylüm zengin. Hiç kırk liraya bana kurban al.
Geç hele yanına. Geç hele geç.
Ha ha vallahi vallahi.
Geç yanına geç bak tut.
Bak.
Benden, benden onu karşılaştırma bırak, ben ondan baş edemem.
Desin. Anne şeşi selamı gel.
Onunla karşılaşmada pazarı değerlendireceksin kardeş.
Ha, bu köylüm değil bana kırk liraya kurban alalım.
He.
Ha desin.
altmışa diyoruz da vermiyor.
Şöyle bacanak bacanak bacanak.
Kardeş gel bu kurbanı alak sana.
Buna böyle ya buna. Haydi daha.
Yok.
Yok.
Bir ay gün tak da bak bir ay.
Yok.
Hadi bakalım muhtar satak şu kurbanı.
Ya hadi alan haydi. Vallahi veresiye ver.
Alancısı alancı.
Ya bu herif sağlam adam. Ne veresiye verme.
Aba, aba adam abi.
Kardeş ekmek parası bırakın muhtara tamam.
Lazım lazım.
Kaç lira diyorsan kaç lira?
yetmiş beş de dedim hocam.
Ekmek parası kalıyor mu muhtar?
Buyur.
Ekmek parası kalıyor. Haydi be kardeş.
Güzel bir hayvan. Güzel bir hayvan.
Ama arıcıyı da gel. Yaman gel.
Bali o yedirecek.
Ben ama öldü mü bizim oraya gömer.
Onu çek.
O bak balcı balcı öbür
Bu mu?
Ben de bal yok.
öbür. Öbür
Ya yalan konuşma.
Hele geç bakalım ne diyorlar? Seni niye işaret ettiler? Ben bir şey anlamadım. Geç bakalım hele oraya.
Ulan bu arıcı, arıcı. Bu adam arıcı.
Arıcı mı bu?
Ha balcı balcı.
Bunu çek, bal yerse.
Bal yeriz.
Tabii çek.
Daha sağılmadı bal daha durma.
Tos, tosun, tosun da benim. Bunu da müziğe koy he.
Tosun da senin. Fiyatı ne kardeş bunu diye önce?
yüz otuz beş lira.
yüz otuz beş lira. Kaç kilo gelir sırren soru.
Valla artık kilosunu da sen koy.
Kilosunu ben nasıl koyayım, ben haberciyim.
Sen her gün meydandasın, malcısın.
Her gün meydandayım. Yok, söz bize düşmez.
Düşer düşer.
Düşmez.
Düşer burada hep söz senin hakkın.
Allah razı olsun.
Canın yemişim senin ben. Bayburt'un mezarı evlat.
Eyvallah, sağ olun.
Senden razı olsun.
Av arıcı hemşeriyim alma yanan. Av arıcıyı almam hele.
Arıcı mı ki arıcı?
Hele geç bakalım kardeş oraya.
Bana bak, arıcının Allah fırsat verirse ey balları var.
İyi pazarı var.
Ey balı var.
Nereye arıyı kurdu?
Bizim orada.
Masat'ta. Vay maşallah. Ziyarete geleceğiz kardeş.
Başımızın üstünde yeri var.
Ziyarete geleceğiz.
Gel.
Evet, hayvanımız da güzel. Kaç kovanla oradayız?
altmış altmış.
Niye az öyle?
Öldürdü, öldürdü.
Aa, üçünü satıyoruz öyle. Üçü. Şöyle seni de bir çekip. Hele hele bir kafasını çeviriyor bir de. Kardeş bir de kafasını çeviriyor. Şapkası da güzel, yakışmış ona. Üstündeki yazıyı da demeyeceğim. Şöyle bir çekelim şu hayvanları bakalım. Evet. Aa. Şimdi sevgili izleyenlerim, hayvanın dışındaki görüntü de çok önemli. Şimdi bak, iki hayvanı yan yana görüyoruz. Birinin tüyleri kalkık, birinin güzel yatmış. Dersiniz ki soldaki çok iyi bir hayvan. Niye? Tü- yakışıklı görünüyor tüylerinden. Tüylerinden. Tamam mı? Belki de kilo aynı. Şimdi bakalım fiyatları ne? Onu da bir size verin ben. Evet. Galiba kırk günümüz var Kurban Bayramı'na. Doğru mu diyorum? Doğru mu diyorum? kırk gün mü var? kırk beş mi var? kırk beş varmış. Nivriler bilirler. Fiyat ne bunun?
yüz otuz beşer lira diyoruz bunlara.
Tane başı yüz otuz beş.
Tane. Bunlar ama kurban olmuyorlar.
Kurban olmuyor bunlar. Ben de kurban için demedim.
Yok, bunlar damızlık. Damızlık abi.
Damızlık. He. Evet, yüz otuz beş. Güzel hayvanlar.